Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Bismillahirrahmanirrahim. Kardeşler, yine bugünkü konumuz Kur'an'ın üçte birini teşkil eden iman esaslarından ahiret inancı, haşir ve ölüp yeniden dirilme konusuna devam ediyoruz. Yine Rabbimizin tertemiz kitabının dosdoğru ayetiyle konumuzu açalım inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbim hayret, biz kainatı, tabiatı, insanı, denizleri, galaksileri, uzayları, oluşumları ilk yaratmada, tamam mı? İlk yaratmada aciz ve güçsüz mü kaldık ki sizler ey insanoğlu ikinciye yaratamaz diyorsunuz. Sadakallahu azim. Kaf suresi on beşinci ayet kardeşler. Yani bu kadar döngüyü, bu kadar nimetleri, bu kadar mucizeler gördüğünüz halde neden ikinciyi yapamaz diyorsunuz? Biz ilkinde yapılan e, şeyden, e, o olay, olayları, o alemleri, o döngüleri, o e, kainatları yaratırken güçsüz, e, yetersiz mi kaldık ki siz ikinci yapamaz diyorsunuz kardeşler? Rabbimizin bu ayetiyle kardeşler yine konumuza e, o ana evresindeki döngülerle devam ediyoruz inşallah. E, her e, her gün gözlerimizin, her dakika, her saniye gözlerimizin önünde oluşan mucizeler, mucizeleri engelleyen ülfet hastalığını kaldırmak için kardeşler derslerimize devam ediyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Kardeşler ne yapılmış? O çocuk melek gibi bir anneye teslim edilmiş değil mi? O çocuk e, yine aynen kardeşler ana rahmindeki gibi evrelerden evreye, evrelere geç, geçti. O çocuğu o hale getiren Rahman ve Rahim olan Allah boş mu bıraktı? Bırakmadı. Çocuğun terbiyesi, çocuğun büyük, büyüyüp gelişmesi, çocuğun konuşması, çocuğun yürümesi, çocuğun tamam mı? Bütün gelişimlerinde Rabbim tas tamam yardımını, hediyelerini eksik etmedi kardeşler. Tamam mı? Yani çocuk büyürken tamam mı? Bedava büyüttü, bedava eğitti, bedava dil lisanı öğretti kardeşler. Bedava terbiye etti, bedava e, her an nimet verdi kardeşler. E, şimdi ondan sonra ne çocuk e, kardeşler o çocuğa ana rahminde ne diyorlar? Ey çocuk sen burada yirmi otuz santimsin ama işte on on beş yirmi santimsin ama e, dünyaya gidince işte altmış yetmiş kilo, yüz kilo, e, işte bir buçuk iki metre olacağım falan. O ne demişti? Yalan demişti değil mi? Dünyaya geldi değil mi? Şimdi insanların ona Dedikleri dünyada birer birer çıkıyor mu? Çıkıyor kardeşler. Şimdi ana karnında yirmi beş otuz santim olan çocuk şimdi bir buçuk metreye kadar gitti. yetmiş seksen kilo, yüz kilo olmaya başladı. Tamam mı kardeşler? Ama burada yine kardeşler, bu olayda ananın, babanın, toplumun, e, herhangi bir şeyin en ufak bir etkisi var mı? Yok. Bütün döngüler o çocuğun Rabbi olan, o çocuğun gerçek sahibi olan Allah'ın, tamam mı? E, e, tertemiz, Rahman ve Rahim olan merhametinin kardeşler gölgesi altında devam ediyor, değil mi? Sonra kardeşler o Rahman ve Rahim olan Allah e, kardeşler muazzam yetenekler verdi. Hani ona ruh vermişti ya dört, dördüncü ayda melek ona ruh vermişti ya kardeşler. Bu sefer yavaş yavaş o ruhun e, o ruha verilen istek ve arzular yavaş yavaş kardeşler e, revaşa e, öne geçmeye başladılar. Yavaş yavaş çocuk büyüdükçe kardeşler bu istekler, bu arzular, bu e, döngüler de kardeşler o çocukla beraber büyüyüp gelişip e, kendi bünyesinde olanaklar sağlamaya çalıştılar kardeşler. İşte akıl, idrak, şuur, güç, kuvvet, ilim, irfan gibi işlemler bütün yaratıklara e, e, şey bunlar verildiği için bu çocuk, bu insan bu e, nimetlerle bütün yaratıklara ne etti kardeşler? Hükmetti. Değil mi? Düşünceyle, yatma, yapma e, şeyle, e, hediyeleriyle, tamam mı? Düşünme e, nimetleriyle bütün e, kardeşler dünyadaki oluşumlara, dünyadaki canlılara kardeşler hükmetmeye başladı. Bütün canlılar o insana hizmet etmeye başladılar. Kardeşim sana kalsa deveye bir iş yaptırabilir misin ya? Sana kalsa koca boğaya bir iş yaptırabilir misin? Sana kalsa file bir iş yaptırabilir misin? Değil mi? Rahman onla, onların e, boynundaki ipi senin eline verdi. Sen de o boynunu yukarı dikmeyip de boynunu eğip de onun önünde secde edesin diye. Ahmak nefis secde edesin diye. Tamam mı kardeşler? Bütün sistemler ona çalışmaya başladı kardeşler. Güneş, ay, inek, e, arı, e, kardeşler, toprak, ağaç, meyve, gece, gündüz, e, arabalar, trenler, uçaklar, her şey onun emrine verilmişti kardeşler. Her şey. Her şey kardeşler. Ona verilen özgürlüğün milyondan biri güneşe verilmedi. Ona verilen özgürlüklerin trilyonda biri uzayda tamam hiçbir varlığa, başka insan ve cinden başka hiçbir varlığa verilmedi. Ona haşa ve kellem kendisini yaratana, kendisini yaşatana, kendisine nimet verene, tamam mı? Kendisinin e, yarattığı yeryüzünde dolaşana küfretme özgürlüğünü bile verdi kardeşler. Ama ne zamana kadar? Gözlerin korkudan tavana bakacakları güne kadar. Azrail aleyhisselam gele, geldiği güne kadar. O zamana kadar serbestsiniz. Her şeyi yapabilirsiniz. Tamam mı kardeşler? O çocuk kardeşler, o çocuk ana karnında bu dünyada gördüklerinin milyonda birine inanır mıydı? İnanmazdı değil mi? Ana rahminde baktığın zaman bunların hepsi olmayacak şeyler. Olanaksız şeyler. Ya su içinde yaşıyorum. Şak diye çıktım. Şimdi bir dakika suya girsem boğulurum. Mucizeye bak ya. E, su içinde e, şey kordonla besleniyordum. Çıktım dışarı. Ya tuhaf tuhaf meyveler kupkuru e, odundan bana geliyor ya. Öyle bir toprak var ki altlarında sanki binlerce, tamam mı? Binlerce e, atölyeler var, yerler var ve mühendisler altında benim gözüme göre, benim burnuma göre, benim dişime göre, benim kulağıma göre, benim beynime göre, benim kalbime göre, benim al yuvarlarıma göre, benim e, damarlarıma göre, benim bütün sistem ve uzuvlarıma göre nimet oluşturup yolluyorlar ya. Bu nasıl dünya? İnanır mıydı kardeşler çocuk? Kesinlikle inanmazdı. Ya bu dünyadaki kör her şeyi gördüğü halde inanmıyor. Değil mi? Ama geldi bütün mucizeleri gördü mü? Gördü. Ama ana rahminde bunların trilyondan birine inanmazdı kardeşler. Ama buraya geldi kardeşler, kendisine iyi veya kötü arkadaş verildi. Neden? Çünkü kendisine cüz'i irade verilmişti. Cüz'i irade verilmişti. İmtihan sahası buradaydı kardeşler. O çocuğun ana rahminde inkar edip etmemesi önemli değildi. Neden? E çünkü cüz'i irade faaliyette değildi. Cüz'i iraden yani e, günahları yapıp yapmama, sevapları işleyip işlememe, tamam mı? E, günah ve sevabı işleyip işlememe özgürlüğünün verildiği dünyaydı bu dünya. Yani kul yapıp ettiklerinden kendisinin mesul edildiği bir dünya.
Kardeşler, ana rahmindeki, e, ana karnındaki o e, küfür, o inançsızlık e, kardeşler, o, o ruha zaten e, şey olmadığı için sorulmadı kardeşler. E, tabi e, ne verildi? Kardeşler, üç tane düşman verildi. Nefis, şeytan, en berbatı, en ahlaksızı, en şerlisi kötü arkadaş. Resulullah diyor ki en kötüsü kötü arkadaş. Seni cehennemin dibine gider götürür, haberin olmaz. Kötü arkadaş. Buna çok dikkat edin kardeşler, kötü arkadaş. Sapanların çoğu kötü arkadaştan. Ama Rabbim yanında ne verir? Vicdan verir. yüz dört tane kitap, yüz yirmi dört bin peygamber, yüz yirmi dört milyon alim, veli ve kardeşler ne? üç yüz seksen dört tane melek. Bu şeye karşı bu kadar destekliyor. Ve kardeşler, ruh da şey, cesette o Allah'ın ana rahminde yeni yeni tomurcuklanıp tomurcuklayıp böyle yeryüzüne e, işlevlerini yapmak için atlamak isteyen o e, şeyler var ya, o uzuvlar var ya, o parmaklar, o eller, o gözler, o ayaklar, o diller, o dişler, o kulaklar, <coughs> o beyin, o ayaklar işlevlerini yaptılar ama yavaş yavaş süzülüp yorulmaya başladılar. Yorulmaya başladılar. Bak kardeşler, döngü hep aynı. Hep aynı. Zaten bu insanlara sorsan ana rahminde e, inkar eder. Ana karnını da inkar ederler. Şimdi hangimiz ana karnını hatırlıyoruz kardeşler? Ana karnında ne yaptık? Hangimiz hatırlıyoruz? Hatırlamıyoruz değil mi? Ama hatırlamadığımız halde her gün buna şahit miyiz? Şahitiz. Herkes şahit mi? Şahit değil mi? Yani hatırlamamıza gerek yok ki. Tamam mı? Rabbim zaten bazı perdeler koymuş. Biraz da Allah'ın verdiği beyni çalıştıracaksın canım. Bismillahirrahmanirrahim. Kardeşler ne oldu? Ana karındaki e, olaylar ve evreler bu dünyada da aynı gelişmeye başladı. Yani benzer olaylar olmaya başladı. E, kişi kişiye sorulduğu zaman nedir e, bu dünyada? E, ya bu dünyadan başka bak. Sana verilen arzu, şey, ruhun arzu ve istekleri işte o ölümsüzlük, devamlı genç, genç kalma, hastalıksız bir hayat, işte e, sınırsız bir yaşam, tamam, bir e, bir kere de birkaç yerde olma isteği, birkaç yerde zevk alma isteği, bir yiyecekte e, her yerinde zevk alma isteği gibi arzu ve istekler öne geçti. Belli ki bu istekler anne ana rahmindeki gibi bu istekler seni başka bir evreye alıştırıyor. Ey kul! Dünyada demiyor muyuz? Ne diyor? Kardeşler ben bunu çok görüyorum. Ne diyor? Hadi oradan be. Bundan başka cennet cehennem mi var?
Tamam mı? Bundan başka dünya mı var? İnanmayın yalancılara. Bir de yalancı diyor ha. Kendi gitmiş görmüş ya. Bundan başka cennet cehennem yok bu dünyadan başka. Biraz da sıkış, sıkışınca ne diyor? Hep mutlu olarak kullandığımız. Tamam mı? Kim gitmiş de gelmiş. Kimin gittiğini geldiğini göreceksin. Kim gitmiş de gelmiş diyor değil mi? Kendisi gitmiş gelmiş. Evraklar imzalatmış. Kesin biliyor. Karşında öyle konuşuyor. Halbuki cehaletin ağ babası, şeytanın semerli eşeği olmuş. Haber yok zavallının. İşte kardeşler bizim görevimiz, insanımız cahil, cahil olabilir, insanımız bilgisiz olabilir ama zulme uğramış. Kardeşler zulme uğramış, zulme. Yahu e, zalimin zulmettiğine, mazluma kızılır mı ya? Zulme uğramış, bilmiyor. Bizim gayemiz bildirmek. Bizim gayemiz, tamam mı? Onlar ateşe giderken, onlar istemese de onları ateşten bir an olsun çekip kurtarmak. Tamam mı? Tabii ki onun haberi yok. Onun haberi cehenneme gittiğinden yok. E, haberi yok. <clears throat> Allah'ın nimetlerine, Allah'ın yoluna, Allah'ın nizamına düşman olduğunun haberi yok. Ama biz onların iyiliği için çırpınacağız. Niye? Çünkü Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Mekke'den Medine'ye geldi kardeşler. Ashab koştu, ya Resulallah, Yahudinin bir çocuğu ölüyor Resulullah. Koşa koşa eve gitti. Çocuğun başucuna oturdu kardeşler. Dedi ki ey çocuk, La ilahe illallah de, kurtul. Çocuk döndü, Yahudi babasına baktı. Yahudi babası da o duruma dayanamadan oğlum de dedi. La ilahe illallah dedi. Kurtuldu. Resulullah çocuklar gibi zıplaya zıplaya dışarı çıktı. Ya Resulallah nedir bu sevincin dedi. Bir nefisi ateşten kurtardık dedi. Öyle seviniyor. Kainatların efendisi. Kardeşler bir hafta sonra başka bir Yahudi, ihtiyar bir Yahudi ölüm döşeğinde. Resulullah'a çağırdılar. Nasıl koşuyor mübarek? Nasıl koşuyor bir insan ateşten almak için? Tam kapının eşiğine ulaştı. Yahudi teslim etti canını. Haber verdiler. Resulullah oturdu yerde hüngür hüngür ağladı. Eyvah dedi. Eyvah. Bir canı ateşten, cehennemden çekip alamadık. Resulullah günlerce ağladı. Biz onun ümmetiyiz kardeşler.
Kardeşimiz, arkadaşımız, eşimiz, dostumuz, komşumuz bilmemiş olabilir. Bilmiyor. Biz onları ateşten kurtarmak için Rabbim bu, bize bu gülü, bu çiçeği onun için verdi. Ona da verebilirdik, onun yerinde de biz olabilirdik. O münkür, kafir, e, e, münafık, alçak biz olabilirdik. Bizim görevimiz o bilmeyen, zulme uğramış insanları ellerinden tutup cennet bahçelerine çekmek kardeşler. Tamam mı? İşte ee, o, o çocuğa sorduğumuzda bundan başka dünya yok derdi. Ama ana rahminde bize o e, birer birer o rahmet ve merhametle takılan uzuvlar kardeşler işlevlerini görmemeye, ihtiyarlaşmaya, yamalanmaya, tamam mı, yorulmaya, e, kardeşler eğilmeye, bükülmeye, dökülmeye başladı. Gözler görmemeye, kulaklar duymamaya, akıl idrak etmemeye, eller çalışmamaya, dil konuşamamaya, ayaklar yürümemeye başladı. Beller eğilmeye başladı. Kafa kelleşti. Döngüler hep aynı. Ana rahminde, ana karnında takılan o mucizevi e, e, sistemlerin hepsi işlevlerini yitirdiler, yitirdiler. Hangi işlevler öne geçti kardeşler? Sevgi, sevda, aşk, şefkat, merhamet olaylarını da kapsayan o yeni e, şey e, kardeşler e, ruha verilen yeni nimetler, sonsuza kadar yaşam isteği, sonsuza kadar genç kalma isteği, sonsuza kadar ölümsüzlük bir hayat isteği. Tamam mı? Sonsuza, sonsuza kadar hastalık görmeme isteği, sonsuza kadar zevk-ü sefa içinde yaşama isteği kardeşler, tamam mı? Fokur fokur kaynamaya başladı. Adam yüz yaşında kardeşler, yüz yaşında göremez, yürüyemez, koşamaz, duyamaz, idrak edemez haldeyken ruhun bütün bütün istekleri, ruhun bütün dilekleri, ruhun bütün arzuları dipdiri, capcanlı, kıpır kıpır hareket eder halde işte on beş yaşındaki genç gibi. Neden? Çünkü dünya cesedin yeriydi. Cesedin işlevi bitmek üzere, tamam mı? Bitmek üzere ve yeni bir hayat için yeni ana rahimde takılan uzuvlar işlevini bitirdi. Yeni o ruha verilen sistemler, o ruha verilen manevi duygular işlevini yapmak için ölümü, dirilişi bekliyor, değil mi? İşte bu uzuvların hepsi işlevlerini bitirdikten sonra kardeşler, Rabbim bu dünya için ölüm, ahiret için diriliş olayına izin verdi. Değil mi? İnsanlar, kardeşler, insan öyle veya böyle bak istemeden, kime sorarsanız sorun kardeşler, bu dünyada kimse ayrılmak istemiyor. İstemeden, ana rahminde de gelmek istemiyor, istemeden geldi. Gene istemeden öldü kardeşler. Gene ne dediler? Eğer imanlıysan seni dost doğru tertemiz e, evreler bekliyor. Gene onu orada anası, babası, atası, peygamberi, işte alimleri, e, peşinde gitti insanlar, kardeşler beklediler değil mi? O insanlar, e, biz dünyada işte cennetten cehennemden bahsederken işte cennet nedir, cehennem nedir, hepsi bu dünyada falan, kim gitmiş de gelmiş, e, ana karnının aynı olayları kardeşler bize söylüyorlar mı, söylemiyorlar mı? Kim gitmiş de gelmiş? Bizler burada yaşar, burada ölürüz. Bütün peygamberlere bunu dediler. Ama o ölüm gerçekleşti kardeşler. Ruha verilen e, arzuların hiçbirisinin e, şey, o yeniden e, burada ölüp dirilme, e, orada dirilmenin gayesi neydi? Çünkü o ruha verilen arzu ve isteklerin hiçbirinin yaşam yeri, sisteminin oluşma yeri burası değil ki. Burası değil kardeşler. Burası kısa, sınırlı, sonsuz, ölümlü bir dünya. Ölümlü bir dünya. Ya insanlara ceza verme yeri bile bura değil. Adam kırk bin kişi, elli bin kişi öldürmüş. beş milyon. Stalin beş yılda elli milyon insan öldürmüş. Hadi hakim olunuz. Dinleyen her birisi hakim olsun. Kaç sene ceza vereceksiniz? Ne cezası vereceksiniz buna? Kardeşler, ceza verme yeri bile bura değil. Büyük mahkeme, mahkeme-i kübra. Değil mi? Adam elli altmış sene yaşıyor, üç yüz sene veriyorlar. <laughs> Yalan ya, bu adam üç yüz sene yaşamayacak. Yani mahke-, o büyük mahkemenin, o e, büyük e, adaletin yeri bile burada değil kardeşler. Belli ki ahiret. Değil mi? Bunu hepimiz görüyoruz. Ya bunu hepimiz görüyoruz kardeşler. Kim dünyada doyarak gitmiş? Yaşam arzusunun bütün her şeyini doya, şey, e, bitirerek gitmiş. Herkes, tamam mı? Sonsuzluk peşinde. Kardeşim ister söyle ister söyleme, inkar ederse, etsen de etmesen de. Herkes sonsuzluk peşinde, bütün ruhlar. Sana sonsuzluğu, sonsuzluğu isteten güç sana sonsuzluğu vermez mi? Vermese istetmez zaten sana. O Rahman ve Rahim olan Allah sonsuzları sana vermese vallahi istetmez.
Tamam mı kardeşler? <clears throat> İşte e, kardeşler, o ruhun istek ve arzularını alt alta koyun, toplayın. O ruhun var ya, ruhun istek ve arzularını alt alta koyun, toplayın. Vallahi cennetin nimetlerini verir. Toplayın, eşittir cennetin nimetleri. O ruhun arzu ve istekleri tam da cennetin nimetleri. Tamam mı? Bedenini doyurdu ama hiç rahat değil. İçten içe onu kemiren muazzam istek ve arzuların istekleri açığa çıktı kardeşler. Aynı anda birkaç yerde zevk alma isteği, daima sevilme, e, sevme, sevilme, e, e, gülme, mutlu olma isteği, bütün sevdikleriyle tekrar e, görüşme isteği, bütün sevdikleri, inançsızlar değil mi? En zor konu şudur, şey, e, babam, anam, çoluğum, çocuğum öldü, bitti gitti, kayboldu. Bundan büyük ızdırap mı var? Ama müminler ne diyor? Buluşma isteği. Tamam. Yorulmadan, zahmet çekmeden mü, müreffeh bir hayat e, şey yaşama istek ve arzusu, yeme, içme, cinsi münasebet, gönül e, yeme, içme, cinsi münasebet, gönül e, hoşnutluğu, tatlı sözler, güzel nimetler elde etme isteği, e, dertsiz, kedersiz, üzüntüsüz bir hayat isteği, her şeyden sonsuz zevk alma isteği, e, bu dünyada düşünme, düşünüp de gerçekleştiremediği, tamam mı? Öyle e, bilinç altında kal, e, kalan o şey imkansız gibi gör, gören zevk ve isteklerin arzulanması, tamam mı? Bir anda birkaç yerde bulunup zevklenme isteği, e, dünyada elde edemediği arzuların istek istekleri kardeşler. Sonsuz mal edinme arzu ve isteği, e, gözlerin görmediği, kulakların duymadığı, o Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın hadis-i şerifinde bize haber verdiği, tamam, büyük nimetlerin, büyük mucizelerin arzu ve istekleri, tamam mı? Dünyada yaptığı iyiliklerin, güzelliklerin, dostlukların, e, Allah'ın e, emir ve yasakla, yasakları işledikleri e, o hareketlerin ödüllerini, e, nimetlerini alma istek ve arzuları. Adam ömür, ömür boyunca namaz kılmış, oruç tutmuş, aç kalmış, susuz kalmış, insanlara vermiş, zekat vermiş, insanlara yardım etmiş. Onların, tamam mı, karşılığını, hediyelerini alma istek ve arzuları kardeşler. <clears throat> E, cenneti hurileri, gılmanları, vildanları, melekleri, cinleri görme arzu ve istekleri, e, Kendisini yoktan yere bedava karşılıksız bunca e, alemleri, e, döngüleri, nimetleri, güzellikleri, oluşumları, sistemleri, hikmetli işleri e, vereni, kendisine bunca nimeti e, ayaklarının önüne sereni görme istek ve arzusu. Bunca, e, bunca muhteşem güzellikleri yaratanın güzelliğini, yüceliğini, kudretini, gücünü, azametini hissetme, güven içinde olma istek ve arzusunu kardeşler e, tatma yeri ahiret. Yani ruh bunları istiyor ama bu dünya onu karşılama yeri değildir. Ruhu, e, kalbi ve manevi tarafını oluşturan bu sistemlerin hiçbirinin yeri burası değildi kardeşler. Bu konu e, çok oldu. E, kardeşler, e, bu konuyu burada bitirelim inşallah. E, başka bir dersimize devam edelim. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha ma salavat.